Ekranları karşısında bizi izleyen Şehirden Haberler izleyicilerimiz, sizler için Kırklareli Lüleburgaz'dan size seslenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda asansör hizmetleri alanında faaliyetlerini sürdüren ve işletmemizin sahibi Erman Bey var. Bugünkü konuğumuz Erman Bey. Buradaki faaliyetleri ve hizmetleri hep birlikte lider yapmış bir marka olarak kendisinden dinleyeceğiz. Ama öncesinde Erman Bey'i kısaca tanıyalım. Erman Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Enerjinizle çok daha iyi olduk. Ee, buradaki güzel hizmetleri izleyicilerimize aktarmadan önce kısaca sizleri tanıyalım mı işletme sahipleri olarak?
Tabii. Ee, ismim Erman Kılcı. Elektrik elektronik yüksek mühendisiyim. iki bin on beşten beri Lüleburgaz'da ikametgah, ikametgah ediyorum. Ee, sekiz senedir de bu meslekteyim. Daha önce burada bir firmada mühendis olarak görev yaptım. Yaklaşık yedi ay önce de kendi firmamı açarak bu yolda devam etmeye başladık Allah'ın izniyle.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Aslında tam da işimizi yapıyoruz yani bağlantılı baktığımız e, oranda. Peki önce biraz da işletmemizi de tanıyalım. Yani kuruluş hikayemiz nedir? E, iş fikrimiz nasıl gerçekleşti? Bu proje kapsamında gelen süreçte bu yolculuğunuzda neler yaşandı işletme kurarken?
Şimdi aslında ben bu sektöre iki bin sekiz yılında öğrenciyken, e, burada çalışmaya ihtiyacımız olduğu için çırak olarak başladık. Bizim asansör camiasına şey denir, hani işe kuyudan geliniyor denir. Yani biz bu işin kuyusundan gelerek bu işe devam ettik. Nasip oldu. Mühendisliği iki, önce iki yıllık diplomayı aldık. Sonra mühendisliği bitirdik. Daha sonra yüksek lisansımızı bitirdik derken üniversitedeki tezimi de asansör üstüne yazdım. Böylelikle asansör bizim ana dalımız, yani ana işimiz asansör oldu. Bunun yanı sıra firmamız E K R Asansör olarak, e, mühendislik hizmetleri de veriyoruz. Akıllı ev sistemleri ve otomatik kapı sistemleri üstüne de, de faaliyet alanlarımız mevcut.
Çok merak ettim. Ee, şimdi bir asansörden daha fazlası aslında firmamızda birçok faaliyetlerimiz mevcut. Sizi de tebrik ederiz. Ee, güzel başarılara imza atıyoruz. Tabii diğer projelerimiz de varsa onları da konuşacağız ama önce asansörden başlayalım. Ee, ev akıllı sistemleri de demiştik. Şimdi ev akıllı sistemleri faaliyetlerimiz neler? Bundan başlayalım. Asansörü de biraz dinleyelim.
Tamam. Şimdi, e, Nice marka akıllı ev sistemlerinin bayisi, Kırklareli bayisini anlaşmasını yaptık. Hatta sağ olsunlar dün akşam bölge müdürleri buradaydı. Onlarla bir görüşmemiz vardı. Bizim akıllı ev sisteminde Şöyle hayal edebildiğiniz her şeyi eve uyguluyoruz.
Ne gibi mesela?
Yani şöyle, ilk akıllı ev sistemindeki şu an en önemli amaç nedir?
Örneklendir.
Birinci şey şu, ülkemizin olduğu biraz e, enflasyondan ötürü birazcık bütçemizi ayarlamak. Yani ilk başta doğalgaz ve enerji de tasarrufa gitmek. Yani nedir bu? İşte ısı kontrolü, elektrik kontrolü, işte atıyoruz evde yokken uzaktan bağlanarak eve elektrikleri kapatabiliyoruz. Biz evde yokken evin ısısını düşürttürebiliyoruz. Yani bunlar tamamen otomasyonla, e, akıllı ev sistemiyle alakalı. İlk birinci ana şey bu. Yani amaç bence bir mühendis olarak baktıysak konuya. İkinci amaç da e, işte ışıkları kapat, senaryolar oluştur. Yani şöyle akıllı ev sisteminde kahve makinesinden klimaya, buzdolabına, ışıklara, elektrikli panjurlara kadar her şeyi yönetebiliyorsun. Yani siz hayal edin, olmayacak hiçbir şey yok. Yani tamamen amaç bu. Ve bizdeki en önemli şey kesinlikle kırma, dökme, harici bir kabloyla çalışma diye bir şey yok. Bizde tamamen bütün Bluetooth üzerinden haberleşen sistemlerle çalışıyoruz. Kesinlikle e, kırma, dökme yapmıyoruz. Yani insanların aklında akıllı ev deyince direkt işte aa, kablo çekilecek şey olacak ama bizde öyle bir şey yok. Bizde kesinlikle kablo yok. Yani kesinlikle her şey Bluetooth teknolojisiyle şarjlı ve pilli.
Gerçekten harika. Yani zaten günümüz koşulları altında her şey artık mevcut tabii ama bu akıllı ev sistemleri dediğimiz e, projemiz gerçekten de genel olarak hanımlar için ve ev sahibi olmak isteyen müşterileri, müşteri portföylerimiz için çok sistematik bir yöntem. Şimdi e, bu sistem nasıl gerçekleşiyor peki? Bizim ne kadar sürecimizi alıyor bunları gerçekleştirebilmemiz?
Şöyle, öncelikle biz e, müşteri adaylarımızla görüşüyoruz. Bir keşif yapıyoruz eve. Yani şimdi eve gidip bir keşif yaparak ürünü en doğru şekilde eve nasıl kullanabiliriz? Yani önemli amaç satmak değil. Amaç tabii. Amaç müşterinin kullanım alanına göre e, ürün yerleştirilmesi yapması. Yani gidip önce bir keşif serüvenimiz oluyor. Keşif yapıyoruz. İşte işte ne bileyim elektrik kontrol, doğalgaz kontrol, işte elekt- ışıkların açılıp kapanması, otomatik kapı varsa onların uzaktan kontrollerini yapıyoruz. Ona göre bir e, nasıl söyleyeyim size, teklif hazırlıyoruz müşterimize. Eğer müşteri de kabul ederse ödeme işlemi gerçekleştikten sonra sipariş süreci yedi günlük bir termin sürecimiz var. Termin geldikten sonra müşterinin müsaitliği durumuna göre bir günde montajını yapıp tamamlıyoruz.
Harika. Şimdi akıllı ev sistemleri projemizi konuştuk. Asansörden de biraz bahsedelim istiyorum. Asansördeki yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz burada müşterilerimize en güvenilir hizmet nedir ve nasıl gerçekleştirilebilir?
Şimdi asansörlük, asansör daha doğrusu asansörlük demeyeyim de asansörcülük diye bir kavram var aslında. Asansör bir mühendislik hizmetidir. Yani benim gözümde tamamen o. Yani bizim gördüğümüz bu.
Çünkü mekatronik bir sistem. İnsanlar şu an insan taşıyor, can taşıyor. Yani en önemli sistemlerden bir tanesi. Biz bu işin kurulum ve kurulum sonrası bakım kısmında.
Taşımacılık yok değil mi?
Yok, taşımacılık yok. Biz kurulum ve e, bakım kısmında şu an faaliyet gösteriyoruz. E, kendim zaten mühendisim. Projelendirme hizmetini de biz kendimiz hallediyoruz. Yani ben kendim çiziyorum projelerini. Yani bu konuda kullandığımız ekipmanlar tamamen yerli ve milli. Özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Bazı müşterilerimiz ithal kalemler istiyor. İşte onun için ithal yurt dışından ürün getirtebiliyoruz. Ama daha çok yerli ve milli kaliteli olan ürünleri seçerek, doğru ürün seçerek doğru bir asansör yaptığımıza inanıyoruz. Yani şu an yedi aylık bir firma olmamıza rağmen yani Lüleburgaz halkı, buradaki müteahhit çevremizdeki abilerimiz sağ olsunlar destekliyorlar bizi.
Yani burada evet gerçekten yedi aylık bir firma olarak yapmış olduğumuz projelere de değinmek gerekirse çok fazla talep ve istek var. Bu da e, sizin öncülüğünüzü gösterir. Yani işlerinizi çok başarılı yaptığınızı gösterir. Öncelikle sizleri de ekran karşısında izleyicilerimizin önünde tebrik etmek istiyorum. Çünkü anlıyorum ve dinliyorum ki her şeyi en ince detayına kadar düşünüp kendinize göre bir sistem kurup, ki zaten siz de mühendissiniz. Bütün bunları detaylar doğrultusunda ve doğru orantılı bir şekilde yürütebiliyorsunuz. Harika bir projeye imza atmışız. Peki en önemlisi tüm işletmelerimizin de e, önemi altında müşteri memnuniyetimizi, iş güvenliğimizi ve kalitemizi burada yapmış olduğumuz işlerimiz doğrultusunda tam olarak işimize ne kadar güvendiğimizi ve memnuniyetimizi, kalitemizi de konuşalım biraz.
Evet. Şimdi bizim sektör yüksek risk grubuna girdiği için iş güvenliği üst düzey tuttuğumuz bir durumla, yani iş, üst, üst, üst düzey tutuyoruz iş güvenliğini. Zaten ben kendim yüksek lisansımı iş güvenliği üzerine yaptım. B sınıfı iş güvenlik uzmanıyım ben. Allah nasip ederse dört sene sonra A'ya geçeceğiz. Ee, yüksekte çalıştığımız için önce montaj esnasında mesela kesinlikle biz iş güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Hani paraşüt, halat sistemlerimizi, her şeyimizi ona göre, yani ben bizzat kontrol ediyorum. Sağ olsun personellerim de buna çok dikkat ediyor. O konuda içimiz ve hani müteahhit abilerimiz de çok rahat bu konuda. Herkes bize güveniyor. Montaj bittikten sonra bakım olan serüveninde de e, şimdi asansörün belirli şeyleri var. Emniyet devreleri var. Şimdi önemli olan bunlar. Şimdi maalesef diğer yani kazalarda yaşanan problemlerde işte kapıların emniyet switchleri, mesela atıyorum beş katlı bir asansörün bir tane kapısının emniyet switch'i bozuk olduğu zaman bunu tek tek arıza personelinin Kapıları deneyerek bulması gerekiyor eski tip asansörlerde. Onu ne yapıyorlar? Onu uğraşmak yerine hemen üstten köprülüyorlar. Ne oluyor? İşte arıza çözülmüş oluyor. Halbuki çözülmüyor. Yani orada arızayı çözmüyorsun, arızayı köreltiyorsun. İşte kısa devre yaparak köprüleme yöntemiyle arızayı gidermiş gözüküyorsun. Ama aslında arıza devam ediyor. İşte kazalar bu yüzden oluyor. Yani ne oluyor? Atıyorum yani geçen zamanlarda gördüğünüz işte Çerkezköy'de çocuk düştü. Ne oldu? Kapı açık kaldı, girdi. Yani bu sebepten arızalar oluyor. Biz bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani ben aylık toplantı yapıyoruz personellerimizle. Arıza hizmetinde en benim olmazsa olmazım kesinlikle emniyet devreleridir ve fren sistemidir. Yani emniyet devresinde bir hata gördük mü af yok yani. Ben kendimi bile affetmem. Yani e, personelim de sağ olsun bunun farkında. En önemli şeyler bunlar. Bunlara dikkat etmek çok gerekiyor. Bütün zaten iyi ustalar da biliyorlar bu şeyleri.
Çok teşekkür ediyoruz Erman Bey. Yavaş yavaş da buradaki birlikteliğimizin sonlarına doğru yaklaşırken ekran karşısındaki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir? Yani sosyal medya hesaplarımız varsa iletişim bilgilerimizi de alalım. Sonra neden farkımız olmasın diyelim, yani biz neden tercih edilmeliyiz sizce diyelim, sonra da kapatalım.
Tabii. Ee, Lüleburgaz'da yerimiz. Benim aynı zamanda Edirne'de de şubem var. Tabii. Edirne'de de uzman bir ekip kadromuz var. Orada da bir per, üç, üç kişilik personelimiz var. Biz aynı zamanda Edirne'de de hizmet veriyoruz e, asansör sektörüne. E, ama asıl ana merkezimiz Lüleburgaz. sekiz Kasım Mahallesi'ndeyiz. Eski Müsellim Caddesi'ndeyiz. Ee, bu bölgedeki herkes sağ olsun, komşularımız bizi tercih etmeye başladılar. Yani güvenmeye başladılar. Adımız duyuldu. İşte yani Ekare Asansör olarak Instagram adresimiz var, Ekare Asansör. Facebook adresimiz var, internet sitemiz var, ekare asansör nokta com diye. Kendi belgelerimiz Ekare Asansör üzerine, e, herhangi bir yerin şubeliği değiliz. Hani gerek şube, kendi şubemiz var. Yani başka büyük bir firmanın şubesi de değiliz. Kendimiz, her şey kendimizin üzerine. Bir de farkımız mühendis olmamız. Yani şu an bu bölgede firma sahibi mühendis olup da bir tek evrakları kendi üzerine olan firma, tek yetkili firma benim. Firma sahibi mühendis olarak öyle söyleyeyim yani. Diğer anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın.
Peki şu anda bizi izleyen ekran karşısındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Ee, bekliyoruz çaya, kahve, her zaman dükkanımıza gelebilirler.
Erman Bey vermiş olduğu değerli bilgileri için çok teşekkür ediyoruz. Aslında gerçekten çok keyifli bir program yaptık. E, asansör konuşacaktık ama hem asansör konuştuk hem akıllı ev sistemleri dedik. Müşteri memnuniyetini de asla ihmal etmedik sevgili izleyiciler. Ana bayideyiz şu anda Lüleburgaz'da ama bir diğer şubemizde Edirne'de dedik. Erman Bey ile birlikteliğimizin de burada sonuna geldik. Programımızı kaçırmayın. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.